Herkese merhaba. Bugün sizlere yaralama suçundan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle Türk Ceza Kanunu seksen altıncı maddesinden seksen dokuzuncu maddesine kadar düzenleme var. Kasten yaralama, taksirle yaralama, ihmali, davr- ihmali davranışlar sonucunda yaralama ve netice sebebiyle ağırlaşmış yaralama. Daha çok bu dört maddeye bakıldığında yaralama eyleminin kimlere karşı ve eylemin sonucunda gerçekleşen sağlık durumları ile ilgili nitelikli haller söz konusu. Öncelikle seksen altıncı maddede e, yaralama suçunun tanımı yapılmış. Yaralama eylemine maruz kalan kişi mağdurumuz ve mağdur eylemin sonucunda sağlığının bozulması, algılama yeteneğinin bozulması veya canının yanması veya tanımda acı veren bir eylemin söz konusu olması durumunda, bu üç durumundan birinin söz konusu olması durumunda yaralama eyleminden bahsedebileceğiz. Kanun koyucu bir ila üç yıl arasında hapis cezası verileceğini belirtmiş. Bir de yine yargılamalarda fazlaca gördüğümüz basit tıbbi müdahale ile giderilebilen yaralama var. Bu da ikinci fıkrada düzenlenmiş. Eğer mağdurun maruz kaldığı eylem basit tıbbi müdahale ile giderilebilen bir yaralamaysa bu fiili gerçekleştiren, bu eylemi gerçekleştiren kişiye bir yıldan üç yıla kadar değil, dört aydan bir yıla kadar hapis cezası verilecek. Şimdi basit tıbbi müdahale ile giderilebilenin tanımını yapalım. Birçok tanım var ama aslında bakıldığında uygulamada şu durum. Mağdur yaşamış olduğu eylem sonucunda, yaralama eyleminden sonucunda ilk yardım müdahalesi sonrasında başka bir tıbbi müdahaleye eğer gerek duyulmuyorsa bu basit tıbbi müdahaleyle giderilebilen yaralama oluyor. Şimdi bu basit tıbbi ve müdahaleyle giderilen yaralama suçunda normalde yaralama eylemi şikayete tabi değildir. Fakat basit tıbbi müdahaleyle giderilebilen yaralama söz konusu ise şikayete tabi bir suçtan bahsediliniyor. Yani şikayet edilmezse yaralama suçundan yargılama veya soruşturma başlanmayacak. Yine basit ve tıbbi müdahaleyle giderilen yaralama suçunun mağduru kadın ise altı aydan az hapis cezası verilemeyeceğini de kanun koyucu belirtmiş. Üçüncü fıkraya gidersek kasten yaralama suçunun mağdurlarının kimler olabileceği ve bu olan kişilerin kimler olabileceğinden ziyade o bahs- kanunda bahsedilen bu kişilerin olması durumunda e, nitelikli hal söz konusu sayılmış ve tayin edilen bir ila üç yıl hapis cezası arttırılmış. Örnek vermek gerekirse fiili gerçekleştiren kişi alt soyuna, üst soyuna, eşine, boşandığı eşine veya kardeşine bu suçu gerçekleştirirse ceza bir ila üç yıl arasında olmayacak. O zaman ceza bakıldığında e, yarı oranında arttırılacak. Yine beden ruh olarak kendisini savunamayan kişinin yaralama suçuna maruz kalması durumunda, yani uyuşturucu etkisi, narkoz etkisi, fazlaca alkol almışsa, yani kendini savunamayacak bir kişiye karşı işlenirse yine nitelikli halden bahsedilmiş. Bakıldığında silahla işlenilmesi ve canavarca hisle hislenilmesi durumunda da yaralama eyleminin nitelikli hallere alınmış. Burada hemen hemen bütün nitelikli hallerde yarı oranında bir arttırım varken canavarca bir hisle işlenilmesi durumunda ceza tayin olacak ceza miktarı bir kat arttırılıyor. Yani kanun koyucu nitelikli haller arasında eğer fail e, eylemi gerçekleştirirken canavarca bir hisle işlemesi. Örnek vermek gerekirse yaralama eyleminde bir kişiye bir darbe attıktan sonra veya bir yumruk attıktan sonra mağdur yere düştü ve bayıldı. Bayıldıktan sonra vurmaya devam etti, tekmelemeye devam etti. Yani burada eylemin neticesi ve davranış olarak ne şekilde gerçekleştirdiğine atıfta bulunuyor kanun koyucu. Yani tek bir yumruk atmayla birden fazla yumruk atmak bir değil ve failin gerçekleştireceği eylemi ne şekilde gerçekleştirdiği yine burada nitelikli hal olarak gösterilmiş. seksen yedinci maddeye gelecek olursak. seksen yedinci maddede netice sebebiyle ağırlaşmış yaralama. Burada kanun koyucu birden fazla durumdan bahsediyor. Mağdurun yaralama eyleminden sonra sağlık durumuyla ilgili tanımlamalar var. Yani örnek vermek gerekirse yaralama sonucu eğer bitkisel hayata girmişse, bazı organlarını kullanamıyor veya işlevi zayıflamışsa, yine bu suçun mağduru kadınsa ve kadının gebe olması durumunda çocuğunun e, ölmesi, anne karnında çocuğun ölmesi veya erken doğuma sebebiyet verilmesi, e, bu gibi durumlardan bahsedilmiş ve bu gibi durumların söz konusu olması durumunda yine bazı hallerde en az beş yıl, bazı hallerde ise en az sekiz yıl hapis cezası verileceği belirtilmiş. seksen sekizinci maddede ise ihmali davranışlarla yaralamadan bahsedilmiş. İhmali davranış sonucunda eğer kasten yaralama eylemi gerçekleştirilmişse kanun koyucu hakime takdir hakkı veriyor ve üçte ikiye kadar tayin olacak ceza miktarının üçte ikisine kadar indirim yapılabilir. Yani burada üçte bir oranında da indirim olabilir, üçte iki oranında da indirim yapılabilinecek. seksen dokuzuncu maddesi ise taksirle yaralama eyleminden bahsediliyor. seksen altıncı maddede bahsettiğimiz üç durum, sağlığının bozulması, algılama yeteneğinin zayıflaması, yine vücuda acı veren bir eylemin durumu, bu üç durumdan biri kasten değil de taksirle, yani bilmeden, istemeden işlenilmesi durumunda ise suçu işleyen kişiye üç aydan bir yıla kadar hapis cezası veriliyor.
Genel olarak bakıldığında uygulamaya dönecek olursak öncelikle yaralama suçuna maruz kalacaksak, kaldıysak ilk yapılacak şey, evet kolluk kuvvetlerine şikayetçi olacağız ama özellikle devlet hastanesi olmasında fayda var. Bir darp raporunun alınması gerekiyor. Darp raporu olmadan, yaralamadan, e, yaralama suçunda eylemi gerçekleştiren kişiye ceza verilemez diye bir durum yok. Ama uygulamada en çok aranan şey darp raporu. Darp raporunda ayrıntılı bir şekilde vücudunuzda sağlık bakımından ya da bırakılan izler veya uğramış olduğunuz eylem sonucundaki e, tıbbi yapılan müdahalelerin açıkça e, detaylı bir şekilde belirtilmesi lazım. Çünkü bakıldığında seksen altıncı maddeden ve özellikle seksen yedinci maddeye kadar kısımda e, nitelikli hallerde e, mahkeme yürütmeyi yapan ya da mahkeme hakimi ceza miktarını tayin noktasında e, darp raporuna bakacak. Yani o darp raporundaki e, eylemin sonucuna bakarak da yine bir ceza tayini yapacak. O yüzden darp raporunun özellikle devlet hastanesinde ve e, detaylı bir şekilde alınmasında fayda var. Yine kanuna bakıldığında, bu dört maddeye bakıldığında kadına karşı yapılan şiddetle ilgili e, durumun söz konusu olması, ülkemizde fazlaca söz konusu olmasından dolayı e, nitelikli hallerde mağdurun kadın olması durumu ile ilgili ceza miktarlarında değişikliğe gidilmiş. Ama bakıldığında çocuklarla ilgili bir e, düzenleme söz konusu değil. Yaralama eylemi gerek nitelikli olsun, gerek e, basit tıbbi müdahaleyle giderilebilen bir yaralama söz konusu olsun, bakıldığında Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılaması yapılanıyor. Yaralama eylemi sonucunda ölüm gerçekleşirse ise ya, ya uygulamaya bakıldığında kasten yaralama var yoksa taksirli ölüm mü var? Bununla ilgili Yargıtay'ın farklı kriterleri var e, yapılan yargılamalarda. Bundan başka bir videomuzda bahsedeceğiz. Kısaca e, yaralama eyleminin e, daha çok ne şekilde gerçekleşeceği, gerçekleştikten sonra e, nitelikli haller bakımından gerek vücutta bıraktığı etki, gerekse eyleme maruz kalan kişilerin nitelikli olarak ayrı ayrı düzenlendiği, e, kanun koyucu tarafından ayrı ayrı düzenleme yapıldığı görülüyor. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.